Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Can Erdemoğlu. Bugün sizlerle birlikte çok sevdiğim bir oteli tanıtmak istiyorum. Bu benim ilk videom. Umarım beni seversiniz. Şimdi isterseniz videoyu. Şimdi otelin bahçesine indik. Bahçesi çok büyük ve çok güzel. Şimdi havuzun başına geçiyoruz. Evet arkadaşlar, havuz 2,5 metre derinliğinde. Biz arkadaşlarımla çok eğleniyoruz. Umarım siz de videomu izlerken çok eğlenirsiniz. Evet arkadaşlar, iki tane odanın balkonunda böyle küçük havuzlar var. Yani küçük bebekler için bir havuz. Arkadaşlar şimdi odalara geldik. Odaların en sevdiği yeri de balkonu. Gelin isterseniz oraya bir göstereyim. Evet arkadaşlar, burada da buranın balkonu var. Balkonun manzarası da çok güzel. Bakalım. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım beni beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.